Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız Passat. Araç Yozgat'tan geldi müşterimiz. Partikül filtre temizliği yapıyoruz araca. Bilgisayardan, tabletten kurum oranını takip ederek temizlik yapıyoruz. Daha sonra işlem sonrasında da jenerasyon da yapacağız müşterimiz isteği üzerine. Evet, temizlediğimiz Passat'ın adaptasyonunu yapıyoruz. Yolda hızımızı 3. vites 90 kilometrede sabitledik. Gördüğünüz gibi kurum miktarımız yavaş yavaş düşüyor. Temizlikle ana kurumu attıktan sonra yola çıkarak arabanın içini kurutuyoruz. Gördüğünüz gibi şu an 9 gram, 8.99, 8.90 diyerek iniyor. Evet değerli takipçilerim, şu an geri gezen adama dönüyorum. Geri dönüş yolundayım. Şu an gördüğünüz gibi kurum oranı 0.87'ye kadar düştü. Bu şekilde düşmesinin sebebi partikül filtresini daha önce yıkadığımız için aracın içinde kurumlar yumuşadı. Gaza bastığımız yerde bile, yani 2500 devirde tuttuğumuz yerde bile gördüğünüz gibi düşüyor kurum. İçerideki kurum, yağ, kül yumuşak olduğu için rahat bir çözülme sağlıyor. Passat'ın sürüş testini bitirdik. Aracı şu an jenerasyon moduna aldık. Gördüğünüz gibi ben gaza basmıyorum. Araç kendi kendine deviri yükseltiyor. Jenerasyona geçirdik aracı. Tamamen temizlendikten sonra müşterimize teslim edeceğiz. Zaten partikül filtresi şu an pırıl pırıl. Canlı değerlerden gördüğümüz kadarıyla da.